Game Tycoon.
Mobil oyunlarının yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Kadir. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte e, roster varsa yani e, horoz dövüşleri oynayacağım. E, şimdi size onu göstereceğim. Şöyle bir oyun. Şimdi onu size göstereceğim. Ve e, bu oyunların gelmesi için bayağı bir like gelmesini istiyorum. Ve bir saniye söyleyeyim. Hemen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen geçelim bu arada. E, buradan beni Facebook, Instagram, Twitter hesabımdan beni takip etmeyi unutmayın ve hemen geçelim. Şöyle arkadaşlar <clears throat> e, zaten bir horoz dövüşü. Gördüğünüz üzere benim ho horozum da bu. Buradan ikinci horozu yapabiliyorsunuz ama tabii yüz, yüz şey gerekiyor. yüz elmas gerekiyor. E, ben şimdi şey yapabiliyorum ve buradan e, neydi onun adı? Buradan da eşyalar satın alabiliyorsunuz. Burası gizli dükkan. E, ve hemen çıkalım bir saniye. Şurası iyi, tamam. Ee, şöyle buradan dövüş, hikaye var da ben hikayeyi çok oynamıyorum. Dövüşü oynuyorum. Turnuvada yani bilmiyorum, turnuvayı hiç bakmadım. on dört seviyeyim arkadaşlar. Siz de oyunu indirip oynayabilirsiniz. Çok güzel bir oyun. Ee, ve e, klan falan da var. Şu anda ama klan yapamıyoruz. Çünkü on altı seviye olmamız gerekiyor. Şuradan bir tane dövüşelim mesela. Şunu da dövüşelim. Şurada hayır diyeceğim. Hadi bakalım. Şöyle bir tane vuralım. Bakın şunu çekti. E, bu arada arkadaşlar oyuna başlarken tabii size dört tane seçenek veriyor. Böyle Japon var. E, ho, e, Cyborg var. Sonra bir tane de şey vardı, bir saniye. Aklıma gelebilirse. Bir saniye ya, bir saniye. Bundan sonra söyleyeyim. Şöyle bir tane silah vuralım. Tamam. Hala gitmedi ya. Tamam. Öldü arkadaşlar. Ee, size başlarken dört tane seçenek veriyor. Cyborg var. Ee, Hint var. Sonra e, şey veriyor. Neydi onun adı? Cowboy ve Japon var. Onları seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben Cowboy'u seçtim. Güzel Cowboy yani. Çok güzel. Cyborg falan da var. Onlar da güzel. Yani ama benim en sevmediğim Cyborg. Burada arkadaşlar size zırh falan veriyor işte. Benim zırhlarım bunlar. İyi, çok güzel zırhlar veriyor. Mesela ben on beşinci seviye olduğumda şu, şunu verecek. Bir de şunu verecek. Şunu. Bunlar çok iyi, güzel yani. Onları seçeceğim işte. Ondan sonra yapacağım.
Ee, burada falan savaşabiliyorsunuz. Şurada gizli dükkan var arkadaşlar. İşte dediğim gibi. Burada hazineler var. Yani klan savaşı öyle şeyler var. Burada da lig var arkadaşlar. Mesela ben ligde kaçıncıyım? Beşinci olmuşum. Mesela birkaç kere daha oynarsam yenerim. Mesela şu arkadaşı, mesela en sondaki arkadaşı bir yenelim. En son, heh, mesela bu arkadaş dövüş diyorsunuz arkadaşlar. Dövüşebiliyorsunuz. Hayır diyeceğim ben. Ben mesela vurdum. Adam e, kapattı mesela. Böyle size seçenekler veriyor. Hop şöyle vur vur vur. Güzel. Tamam. Bayağı iyiydi. Bayağı iyi vurduk. Şöyle şunu kullan. Tamam. Bitti. Adamın işi bitti arkadaşlar. Şöyle bir tane silah vurayım. Tamam. Çok iyi arkadaşlar bence. Yani oyun gerçekten güzel. Siz de oynayabilirsiniz. Mesela sırayla bunları oynayabiliyoruz. Mesela birinciyi yenelim. Bir bakalım. Bir tane vuralım. Of. Yok. Tamam. Şunu vuracağım. Hop. Bir tane şunu vur. Tamam. Güzel. Bir tane ok. Güzel. Bir de silah. Güzel. Güzel. Hii. Arkadaşlar yanlış attım ya. Neyse arkadaşlar yendik birinciyi de. Bu bayağı iyi oldu. Ligde şimdi kaçıncıyız hiçbir fikrim yok. Şöyle. E, ligde yine beşinciyiz. Evet yine beşinciyiz. Arkadaşlar mesela kendinizle dövüşemiyorsunuz. Ben denemiştim bir kere ama olmadı. Ee, şöyle aşağıya gidelim. Mesela şurada ben ligleri hep tamamladım. Bunu da tamamlayacağım. dört gün kalmış. Şöyle işte. Şöyle mesela bir kere bir, buradan da arkadaşlar yeni bul diyorsunuz. on lira verip gidiyor. Mesela bu çıktı. Bunu da dövüşelim mesela. Hayır diyeceğim. Hop vurdum. Hop. Allah hop. Mesela böyle ok falan da var. Silahlarımızı da gösteririm. Şöyle vurduk mesela bir tane arkadaşlar. O da bize vurdu. Şöyle ok atalım bir tane, güzel. Of. Bayağı iyi. Bu bir tane zaten bize vurdu mu öleceğiz. Evet arkadaşlar öldük. <laughs> Bayağı bir zorlayıcıymış. O kaç seviyeydi ben hiç hatırlamıyorum. Mesela şurada Pascal yumurtaları var. Benim üç bin liram var yani. Bunu açabiliriz mesela. Şimdi hangisini alalım?
Bir saniye. Kilitli mi? Şunu açalım ya. Tamam, güzel kılıç çıktı, bayağı iyi. Hayır diyeceğim. Kampanya var arkadaşlar. Mesela bunu alabiliyorsunuz. Mesela hemen gidelim. Şurada arkadaşlar, burada sizin silahlarınız var. Şu şöyle silahlarınız var şöyle. Tabii ben bazıları böyle kırılıyor arkadaşlar. Şöyle çarpı oluyor. Ama tabii ben şunları kullandığım için çarpı olmuyor. Dur, yukarıda benim kullandıklarım. Evet. Şunlar benim kullandıklarım. Mesela ok bitecek, bunu tamir ederim. Sonra burada kalkan var arkadaşlar. Onun aşağısında şu var bende. Bu horoz yeterince yüksek değil diyor ya. Ben çok anlayamadım. Burada işte bu var mesela. Bunu indirip şunu alabiliyorsunuz. Enerji eklendi diyor. Sana bir şey yaptım. Ee, böyle güzel bir şey. Burada ayakkabı var. Burada da üst, üstünüz var arkadaşlar. Ee, değil, tamam. Bu ya on altı seviye olmam gerekiyor. Neyse. Ee, burada benim iksirlerimiz var. Mesela bunu ekleyebiliyorum. Mesela bunu bir kere şey yapalım. Bu işte şey için ya. O başka bir şey için. Bu da horozunuzu değiştirebiliyorsunuz, horozunuzu. Öyle. Öyle. Ee, biz mesela bir tane savaşalım. O hortumu deneyelim arkadaşlar. O da var. Bayağı iyi olabilir. Ee, yeni bulalım. Böyle bir tane daha bulalım. Bir tane daha bulalım. Neyse hadi bunu dövüşelim. Şunu atacağım. Kapattım. Vurdum. Bir tane daha silah. Güzel. Şimdi hortumu deneyelim. Oo, güzelmiş. Güzelmiş. Onu ben kullanabilirim. Yani şöyle dönerek vuruyor. Bayağı iyi. Şöyle hmm, turnuva, turnuvada bir kere savaşalım mı? on altı saat varmış. Oyuna falan da falan da var. Şurada ne var? Şurada öyle bir şeyler var. Arkadaşlar benimle arkadaş falan da olabiliyorsunuz. Mesela bir arkadaşımız benimle arkadaş oldu. Şöyle ayarlar falan var. Mesela şuradan Türkçe dili Türkçe yapabiliyorsunuz. İngilizce de var. Ben İngilizce yapalım. İngilizce oldu şu anda arkadaşlar. Öyle diyorum. Evet, shop mesela shop. Oradan market oluyor sanıyorsam.
Şurada mesela ayarlara gidelim. English, Turkish. Yap dediğimde yapıyor hemen. Yani şey yapmayabilirsin. Mesela mağaza. Hemen geldi. Çok güzel. Ee, mesela şurada da seviyeniz var arkadaşlar. Hani dur bir saniye. Ee, yukarıda hani sizin resminiz var ya. İşte orada sizin yanında seviyeniz var. Mesela ben on dört seviyeyim. Kadının altında. Ee, on dört seviyenin yanında da orayı doldurmam gerekiyor. Orayı doldurduğumda da şey oluyorum. on beşinci seviye oluyorum. Öyle de daha iyi oluyor. Mesela daha şeyler şunlar açılıyor. Mesela silahlardan on beşinci seviyede mesela neler açıyor? Şu, şu açılıyor mesela. Sonra şu, bir saniye, şu açılıyor. Şu açılıyor. Bu baş cyborg içinmiş, o başka. Şu açılıyor. Bu başka bir şeymiş. Bu açılıyor. Yok bu, evet bu da açılıyor. Şu sonra açılıyor mesela. O güzel oluyor. Neyse o zaman güzel bir video da oldu. Bu da hem tanıtımda oldu, güzel oldu. Yani sizin oynamanızı tavsiye ederim. Ee, ve arkadaşlar şu anda hani benim şu anda facecam'im var ya, onun arkasında da e, paralarınız gözüküyor. Yani paranı nasıl görüyorsun derseniz öyle oluyor. Bir de şu görevler var ya, onun üzerine de lige bakabiliyorsunuz. Mesela burada da ligler var. Mesela ben hepsini tamamladım arkadaşlar. Şöyle yanda gördüğünüz üzere hepsini tamamladım. Çok güzel bir şey. Sizinle oynamanızı tavsiye ederim. O zaman videoyu arkadaşlar burada bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Neyse o zaman videoyu burada bitirelim. Ee, bir saniye hemen like ve abone olmayı unutmayın. Buradan beni Facebook, Instagram, Twitter'dan beni takip etmeyi unutmayın. Önereceğiniz oyunları yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.